Kurbanların kesimi, dağıtılması, parçalanması, ailelere ulaştırılması ile alakalı kısa bir bilgi vereyim müsaadenizle.
Evet. Buyurun hocam.
Hayvanlar kesildikten sonra böyle 2 kilo, 3 kilo şeklinde parçalara ayrılır.
Evet.
Ve alelade bir şekilde dağıtım kesinlikle yapılmaz. Bulunmuş olduğumuz hayvanları kestiğimiz bölge olduğu gibi çevrilidir.
Evet.
Ve yine kolluk kuvvetlerinin orada bir koruması söz konusu. Onların himayesinde bunlar tamamen gerçekleştiriliyor.
Evet.
Yani yağma, mama falan vesaire bunlar olabilir. Yani sonuçta insanın olduğu yerde de her şey olabilir.
Yani ki Afrika gibi bir ihtiyaç sahibi bir bölgede.
<coughs> Tabii. Ama orada bir düzensizlik olmasın diye kendi kurban kestiğimiz alan olduğu gibi kapalıdır. Ve güvenliklidir. Orada hayvanlarımızı keseriz. Bağırsakları da dahil. Bütün her şeyi dahil, her şeyi dahil parça parça yapılır. Bunların belli bir kısmını oradaki Kur'an kursu ve medreselere dağıtıyoruz.
Evet.
Bakın bunu özellikle söylemek istiyorum.
Yine DARU'L-FÜNUN medreseleri, başka medreseler.
Bizim alakalı olduğumuz medreseler, bizzat bizim ismimizde olmasa da bizim alakalı olduğumuz medreselere belli bir kısmı orada eğitim gören çocuklara, müderrislere, alimlere gidiyor.
Evet.
Evet. Zaten tamamı fakir. Belli bir kısmı. Sonra geriye kalanları önceden tespit edilmiş olan noktalara bizim yine daha önceden verilmiş olan kartlarımız vardır.
Evet.
Kurban dağıtım kartları. Yani oradaki muhtarlara, imamlara önceden verilir. Nerelere kurban eti gidecekse.
Önce bir tespit yapıyorsunuz hocam alanda.
Tabii. Yani tespit derken yani işin düzenli yürümesini arzu ediyoruz. Çünkü o insanların içerisinde neredeyse zengin zaten yok.
Evet.
Yani varsa da her bölgenin tabii ki kendince bir takım zenginleri, durumu, hali biraz daha nispeten iyi olanları vardır. O bölgelere vermiyoruz yine.
Evet, evet.
Evet. <clears throat> Köylere tabii ki o kartlarımız önceden ulaştırılıyor. O kartlar ailelere birer tane dağıtılıyor. Birer tane. Çünkü çok fazla ihtiyaç sahibi var. Olur da birileri biraz daha böyle açık gözlük yapar. Birden fazla alır da diğerleri mağdur olur. Yani buna da fırsat vermeyi arzu etmiyoruz.
Evet.
Mevlamız hani kanaatkar olana da verin. Kanaatkar olduğu için istemeyene de verin, isteyene de verin buyuruyor. Bu hassasiyet çerçevesinde bizim kartlarımız fakirlere dağıtılır. Ve ne zaman geleceğimiz kamyonlarımızla, soğutucu kamyonlarımız oluyor genelde, bu filikolu kamyonlarımız oluyor. Bazen hani erken dağıtırsak ona ihtiyaç duymadığımız da olabiliyor.
Kamyonlarımız köye ne zaman ulaşacaksa önceden haber gider ve o insanlar köy meydanında buluşurlar, bir araya gelirler, bizi beklerler. Kartını veren sadece bir tane et alır gider. Yani bir tane kart, bir tane et, bu şekilde. Bir de imam ve oradaki muhtarlardan edinmiş olduğumuz bilgiler çerçevesinde böyle çok mazlum, mağdur, gelemeyecek kadar yaşlı olan, ihtiyaç sahibi olan kişiler oluyor. Onlara da bizzat kendimiz götürüyoruz. Yani 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo şeklinde, küçük küçük parçalar şeklinde bu kurbanlarımızın tamamının dağıtıldığından kardeşlerimiz emin olsunlar.
Evet.
Ve bunu kendimiz yapmadan oradan ayrılmıyoruz. Sadece Kur'an kursu ve medreselere oranın ihtiyacı kadar toplu bir tabii ki dağıtım oluyor.